İyi günler arkadaşlar. İyisiniz inşallah. Sağlıklı, huzurlu, şifa dolu, mutlu bir yıl diliyorum. Yeni yılımız kutlu olsun. Ee, çok güzel bir yıl olsun iki bin yirmi bir inşallah. Arkadaşlar, bugün konum e, İslam aleminin Batı özentisinden dolayı iflah olmadığı kanaatindeyim. Belki benim bu sözlerime bir an için e, resti çekenler olabilir. Olsun, canları sağ olsun. Ama demem şu ki, şimdi önce bir Hristiyanların kaidelerine bakalım, onların inanışlarına bakalım. Onların inanışlarına göre bir baba var, Allah dedikleri. Ee, bu işte ilk akıl denen olay var ya, İslam e, tasavvufunda da sanırım aklı evvel olarak geçer. İşte onun e, insan olarak veçesi var, o da İsa'dır. İsa'nın yeryüzündeki, Allah'ın yeryüzüne inmiş halidir. Tanrı derler, Rab derler, Baba oğul derler. Bir de Ruhul Kudüs var. Ruhul Kudüs de içsel olarak insanın tanrısallığı yaşadığı e, haldir. Ruhaniyet kaplamış olan Allah'ın ruhaniyetidir deniyor. E, bunların şimdi e, burada bu insanlardan beklenen bir şey var. İsa'yı sevmek, ona iman etmektir. Çünkü İsa'nın bu dünyadaki vekili de Papa'dır. O hep bir vekil bırakırlar, ruhban sınıfı derler ya hani. O vekil dolayısıyla da e, devamlı bunlar sürekli Tanrı'nın burada bir e, şeyi, yani elçi ötesi bir şey. Bunlarda elçilik yok, peygamberlik değil yani. İsa peygamber demezler, Tanrı derler. Onlar Resul diye İsa'nın havarilerine derler. İşte bunlar içkiyi, e, İsa'nın şarabı bilhassa İsa'nın kanı gibi içerler. Ekmeği eti gibi yerler. E, çok rahattırlar bu yönden. Çünkü ibadetmiş gibi yaparlar. Biz zemzemi nasıl içiyorsak onlar da şarabı öyle içerler. Akabince de e, bunların işleyebilecekleri tabii ki ahlaki olarak her türlü şeyler bütün dinlerde de günahtır. Zina olsun, insan canına kıymak olsun, bir başkasının malını çalmak, gasp etmek vesaire bu tür şeyler. Bunlar burada da günahtır. Eğer kişi böyle bir günahından dolayı da kendini rahatsız hissederse ne yapıyor? Gidiyor kiliseye, günah çıkarıyor papazın karşısında. Anlatıyor, anlatıyor. İşte papaz bunu güya görmüyor adamı ama e, tabii ki çok basit bir şey, gireni çıkanı tespit etmiyorlar mı? Kim olduğunu elbette tanıyordur. Papaz buna derse ki seni affettim derse orada o günahından da kurtuluyor. Kuşlar gibi oradan kiliseden çıkıyor gidiyor.
E, şimdi gelelim bize. Biz ne yapıyoruz? Biz şimdi e, örneğin mesela yılbaşılarda falan çok fazla eğlenceler düzenlenir değil mi? E, bizde şimdi bir kere bir örtünme ayeti var. Bunun üstünde vardı da yoktu da, yani bir kere bu böyle kabul edilmiş. Örtünme var diye kabul edilmiş, genlerimize yazılmış atalarımızdan beri. Cahiliye devrinde cahiliyedeki müşrikler niye dinlerini bırakamadılar? Çünkü atalar dininden çıkamadılar. Atalarının inançlarından kopamadılar. O kadar yer etmişti ki onlara, çıkamadılar. E şimdi bizde de yerleşmiş bir şey var. İnançlarımız var. E, İçkiyle ilgili, şimdi başörtüsü tartışmalı diyelim, hadi onu şöyle bir bırakalım. Hocaların kimisi mesela karılarına, kızlarına örttürüyor, kimisi örttürmüyor. O herkesin kendi anlayışı, ben karışmıyorum oralara. Ee, şimdi öte yandan bakıyorsun içki içmek. Şimdi onu anlattım. O batıya özeneceğiz ama biz batının içkisine niye özeniyoruz? Onların dini ibadetleri gibi bir şey. İşte biz bu içkiyi içtiğimizde içkinin fiziki e, zararlarını bir tarafa bıraksak bile manevi zararlarını yaşıyoruz. O suçluluk duygusuyla dopdolu olarak hem bir utanç yaşıyoruz, hem suçluluk duygusu, sonra hem de yani kendini böyle bir dışlanmış, e, ne bileyim e, Allah'ın dinine karşı gelmiş gibi hisler farkına varmasak da hepimizin içinde bir yerlerde kalıyor. Biz bunları yapıyoruz ama gönül huzuru içinde yapmıyoruz. Gönül huzuru içinde olmadığı zaman da biz hiçbir şeyimizde verimli olamıyoruz. Ve kendimizi kendimiz değersiz görmeye başlıyoruz zaman içerisinde. Çünkü değersizleşiyoruz. Neden? Ee, şimdi o adama uyduk biz, taklidi bir şeyler yaptık. Sen hem Müslümanım diyeceksin, hem benim kitabım Kur'an diyeceksin, hem yeri gelecek her şeyi eleştireceksin veya eleştirmeyeceksin. Geride gideceksin, onların e, dini inanışlarında rahatça yaptıkları şeyleri gelip burada yapacaksın. İşte iflah olmuyorsun arkadaş. Olmuyor. Kendi gözünde kendi değerini düşürdüğün için, kendine değer vermediğin için kırk bin tane bahaneyle kendini e, arıtmaya çalışıyorsun. Arınamıyorsun da. O gidiyor papazdan da kurtarıyor paçayı. Öyle alışmış, öyle yazılmış ona. Bu şey de olsa, bu dünyada geçici de olsa bunları yapıyor yani. E, Bu şekilde bir şey hazırlanıyor. Ama girişlerine bak, e, ne kadar mutsuz, şeysiz bir sürü de insan var. Oraları ben bilmiyorum.
Ama sağlamları da gerçekten sağlam oluyor. Çünkü onlar bir yerde de akıllarını kullandıklarında da doğruyu da buluyorlar zaman içerisinde. E biz hep böyle taklit taklit batı özentiliği içerisinde. Kılık kıyafet batı, işte yaşam şekli batı. İşte şimdi evlilikler de biliyorsunuz bir nevi şey oldu, beraber yaşamalar. Ya niye beraber yaşıyorsun? Beraber yaşamana hiç gerek yok ki ne? Zaten nikah bir akittir. İki kişinin karşılıklı birbirini kabul etmesidir. Bunu da diğer insanlara bir şekilde duyurmasıdır. Yanlış anlaşılmasın diye. Yani bunun adına niye beraber yaşamak diyorsun? Çoklu bir yaşam sergilemedikten, o terbiyesizliklere girişmedikten sonra bu senin zaten dinin bu yani. İki kişi birbirini beğenirse arasında evlilik akdi yapar. Bu akdi de duyurur. Duyurmadığı işte düğünler falan aslında bu akdi duyurmak içindir. Yanlış anlaşılmasın, kimsenin kafası karışmasın diye. Ne güzel bizim adetlerimiz var ama hep böyle her şeyler bastırıla bastırıla işte efendim bize ne derler? E şimdi Hristiyanlara anlattık. Onlarda günah çıkarma var. Bizde de şunu vermişler. İşte sabahtan kalkıp namaz kılıyorsun ya. Geri namazla öğlen arasında ne kadar günah işlersen işle efendim, öğlen namazında onlar affediliyor. Bu nasıl şey ya? Bu nasıl bir şey ya? Ya bir insan, bu din muamele dinidir, yaşam dinidir. Sen namazı kılıyorsun ki düzgün bir yaşam yaşayayım diye. Kur'an'a uygulu yaşayayım diye yapıyorsun bunu. Seni düzeltmiyorsa o kıldığın namaz neye yarayacak ki? Allah'ın senin eğilip kalkmana ihtiyacı mı var ki? E sonra da işte öğlenle ikindin arasında hurra namazı kıl git, her ahlaksızlığı yap, onun kalbini kır, bunun hakkını gasp et. Ondan sonra gel namaza dur, efendim affoldu günahlar. Küçük günah. Yani küçük günah hangisiyse onu da ben bir türlü çözemem yani. Büyük günahlar var. Tamam, adam öldürmek, bir işte cana kıymak, zina etmek, anaya babaya kötü davranmak, şu bu işte. Ama işte bunların hepsi yalanın başı altından çıkıyor. kırk bin tane yalanı söyle, sahtekarlığı yap, insan aldat, insan ayağa kaydırmak için türlü plan kur, şeytanla bir ol. E geride bu günahlar iki namaz arasında affolsun. Ondan sonra da bu milletten şey beklesen, ahlak bekle. Ben göremiyorum. Burada bir umut ışığı göremiyorum. Bunlar böyle değil. Bunlar düzelmeli. Şimdi biz ne yapıyormuşuz? Batı'ya uyduk derken Batı'nın dini yaşantısına uymuşuz biz, değil mi?
Onun için sevap olan şeyleri aksine biz de tamamıyla Allah'ın men ettiği işleri tutmuşuz. Ondan sonra da hayır gelecek, öyle mi? Hayır gelmez. Çünkü Allah der ki ayetin birinde, Yahudilerle ilgili bir ayette, biz onlara her şeyi helal kılmıştık. Sonra onlar bir şeyden bahseder. Unuttum şu an aklıma tam. Kendilerine haram ettilerdir. Kendilerine haram ettikleri için biz de onlara haram ettik der. Şimdi biz böyle bir inanca, inançla dolmuşuz değil mi? Zaten içimizden bizi durdurmayan o şey geliyor devamlı. Bunun günah olduğunu bile bile sen sırf batı özentisi diye yapacaksın. Ondan sonra da öfke krizleri, bilmem neler, şunlar bunlar. Sen onu tövbe bile edemiyorsun. Çünkü yaptığın şey karşısında tövbe bile edemiyorsun. Çünkü elin ayağın dökülüyor. Günah işlemenin suçluluğu içerisindesin. Farkında bile değilsin ama biliyor, senin için biliyor bunu. Allah diyor ki bak onlar kendilerini haram ettiler, biz de haram ettik. Sende haram yazıyor zaten. Kitabında da yapma bunu diyor. Sen, sana da haram diye iyice işlenmiş. Yani zaten haram yazık manasındadır da yazık etme kendine manasında. E bu iyice de işlenmiş bize, işte yazık manası daha farklı geçiyor. Haram, korkunç, cehenneme gireceksin. İşte şöyle işte böyle. Çok şey var konuşacak da. Ah ah hepsini bir araya toplayamıyorum işte, bazen şeyler oluyor. Neyse. Zaten onu sen kendine haram etmişsin. Şimdi bu içki değil de başka bir şey bile olsa onu kendin, kendince haram ettiğimiz o kadar çok şey var ki bizim içimizde, genlerimizde yazılı olan. İçki zaten men ediliyor. Şarap zaten o esriklik veren şeylerin hepsi yani e, aklı baştan alan şeyler kabul edilmiyor biz bizim dinimizde. Allah'ın bizim hiçbir şeyimize ihtiyacı yok. O her şeyi bizim için en güzelini ayarlamıştır. Ayrıyeten e, Hristiyanlık e, Müslümanlıktan beş yüz sene önce gelmiş bir dindir. O günkü şartlar için yasaklanmamış olabilir ama Kur'an-ı Kerim'le bu işler daha belli bir e, ölçüye çekiliyor. E şimdi sen bunu bile bile aynen onun yaptığını yaparsan işte iflah olmuyoruz. Başka bir şeyine özenmiyoruz biz. Onların sırf bu yaşantılarına, serbest cinsi yaşantılarına öyle görünüyor bize. İşte böyle anlatıyorlar ya, bir de filmlerinde öyle olmamalarına rağmen çok kötü yönler anlatılıyor filmlerle verilen. Hatta kendi içlerinden o çok kötülerin yaptığı o kötü filmlerle o insanların yaşantısı da bize çok fazla kötü aktarılıyor. Öyle değil onlar ki. Çoğu tertemiz insanlar ama bize hep kötülük.
Hep algı böyle verildiği için biz başlıyoruz işte Batı özeneceğim, Batı'ya özeneceğim, Batı özentisi olacak diye. İyilikten yana insanlığa faydalı olan bir şeyi asla almadık. Gittik işte onlara helal olan, bize haram olan şeyi işte efendim yılbaşı partileriydi, bilmem şuydu, bilmem buydu, orada burada işte tokuşturmalar, bilmem ne. Ne oldu? Aha işte halimiz, aha durumumuz meydanda. E, ondan sonra da o hoca efendiler çıktılar. İki namaz arasında işlenen günah böyle gider. İşte sen yaşa yaşayabildiğin kadar, hatta e, şey derler ya, hacca gittin mi bütün günahlarından kurtulurmuşsun. Onun için adam her haltı işler işler gidecek ya hacda, orada tövbe edip dönüp gelecek, bir daha da günah işlemeyip öyle tertemiz gidecek. Oh be, kimi aldattığını zannediyorsun? Hatta daha çok eskiden e, o şeyin, daha bu Beşer Esad'ın babasının günlerinde, belki de daha öncesinde millet buradan giderken, hacılar hacca giderken daha son bir kez o Suriye pavyonlarına uğrayıp da öyle giderlermiş. Bak bak sen. Bak şu kafaya bak ya. Bu kafayla olmuyor işte. Yani bir kısmınız bu kadar uydunuzsa bir kısmınız da bari bir kısmımız da biraz kendimizi Batı'nın başka güzelliklerine, bir sürü e, medeniyet geliştiren buluşlar, icatlar eskiden yapmamış mı Müslümanlar? Ama ne olmuş sonra? Sonra iplerin ucu kaçıvermiş. Bu konu çok uzar arkadaşlar. Benim diyeceğim şu. Şimdi ben burada sadece ve sadece içkiyle ilgili konuyu gündeme getirmek istedim. İçki, falokları, e, kumar yasaklanmıştır. Ayetlerle sabittir. Biz bunlara devam ediyoruz. O kadar çok falcı var ki şu gün gündemde. Fal, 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 her şeyler fala soruluyor, kahinlere soruluyor, kehanetler bilmem neler. Şimdi belki gelecekten haber verici bazı kişiler olabilir. Çünkü Allah gaybı istediğine bildirilir diyor, bildirir diyor. Ama e, şu fal var ya fal, şimdi bilmediğimiz o kadar çok sırlar var ki. Bir fincan falı bile olsa, kahve falı bile olsa kapatıyorsun, açıyorsun, karşıdaki kişiye veriyorsun ya, senin kaderini yazıyor. Sözleriyle sana öyle bir aşılama yapıyor ki, öyle bir algı veriyor ki senin zihnin sana onun söylediklerini hazırlıyor. Sonra da efendim falcının dediği çıktı oluyor. Bu konuları da daha ileride işleyeceğiz inşallah. Şimdi söyledim, bir daha son kez söylüyorum. Biz Batı'nın yaşantısını Onların kendi dinleri icabı yaptıkları şeyleri ayırt ederek güzel yönlerini alalım ki faydası olsun. Her yerden öyle alalım. Her taraftan öyle alalım. Kendi dinimize gerçekten sahibi olalım. Kur'an-ı Kerim muhteşem kitabın ayetlerinin e, dar kapsamlı çevrilerinden inşallah kurtuluruz. O güzelim Arapça kelimelerin, belki de en aşağı yirmi manası olan kelimelerin aslında en dar kapsamlısını bize vermişler. Öyle devam etmişiz ama Allah'ıma çok şükür halis niyetle devam ettiğin sürece Allah sana açıyor. Onun için Kur'an'a sahip çıkalım, dinimizi iyi öğrenelim. Allah bize her şeyi vermiş, yaşayın demiş. Dün bir önceki sohbetimde güzel zinetlerinizi giyinin, kuşanın, yiyin için, israf etmeyin, işte yoksulunuzu doyurun. Yani hayattan tad alın. Bunlar veriliyor bize. Eğlenmek, gülmek, oynamak yasak değil ki. Her şey adabınca. Ama şöyle bir şey var. Şimdi insanlarda hormonlar var. Kadında, erkekte. Şimdi e, her ne kadar ne olursa olsun e, bir örtünmeye çekilmiş ama olay aslında kadının da erkeğin de cazibesini kullanmamasıdır. Yani cinsi cazibesini örtmesidir konu. Bunu yaparken, birlikte yaşarken hani Allah günaha yaklaşmayın der ya, günahı işlemeyin demeden önce günaha yaklaşmayın. Korumalı yaşayacağız. Ben illa demiyorum ki herkes çarşafa girsin, herkes kalın pardüsülerle çok sıkı kapansın demiyorum. Sadece kadın kadınlık cazibesini, erkek erkeklik cazibesini kullanmadan kadın kadın olduğunu, erkek erkek olduğunu farklı meziyetleriyle belli ederek bu sosyal hayatı yaşayacağız. Ondan sonra da Batı'nın en güzel ahlakını, en güzel davranışlarını, en güzel başarılarını örnek alacağız. İçki, kutlamalar, bir takım şeyler onların ibadetleridir. Herkesin Allah bilir kimin ne olacağını, kimse kimseye sen şusun sen busun diyemez. İman içimizdedir. Hani Hucurat suresinde Bedeviler gelip de biz iman ettik deyince hayır siz iman etmediniz, İslam oldunuz daha. Yani teslim oldunuz. İşte biz de şimdi teslim olmuşuz, iman etme noktasındayız. Bu imanımızı da düzgün yaşayışlarımızla e, pekiştirmemiz gerekiyor. Onun için nereden neyi alacağımızı, nasıl davranacağımızı aklımızı kullanarak, mantığımızı kullanarak, o güzelim ayetlerin değerini bilerek inşallah öğreneceğiz ve yaşantımıza geçireceğiz. Hayırlı yıllar diliyorum. Sağlıkla kalın, huzurla kalın. Görüşmek üzere.